Diyanet İşleri Başkanımızın yaptığı bu açıklamadan kastedilen şey nedir? Bunun dini bir altyapısı var mıdır efendim?
Teşekkür ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ala Resulillah. Şimdi malum olunduğu üzere hakikaten özellikle Çin'de başlayan ve oradan dünyanın muhtelif ülkelerine, muhtelif bölgelerine yayılan ve Dünya Sağlık Örgütü'nün de yaygın bulaşıcı bir hastalık olarak ilan ettiği koronavirüsü çevremizdeki bütün ülkelere ulaşmıştı. Bizim ülkemizde pek vaka görülmemişti. Zannederim bir vaka vardı. Bunun üzerine bundan bir hafta önce Diyanet İşleri Başkanlığı, Din İşleri Yüksek Kurulumuz konuyu gündemine alarak tartıştı ve kısaca basına Sayın Başkanımızın açıklama yaptığı geçen hafta bir basın bildirisi, basını halkımızı bilgilendiren bir bilgi notu ulaştırdı.
Evet.
Burada dedi ki, yani sağlığın öneminden, İslam dininin hayatın korunmasına, sağlığın korunmasına verdiği önemden bahsederek özellikle bilim insanlarının bu alandaki sağlık otoritelerinin verdiği bilgilere dikkat edilmeli, hijyen kurallarına uyulmalı. Bunları söyledikten sonra da özellikle işte tokalaşmak ve hani muanaka, bizim dini ifadeyle işte musafaha ve muanaka dediğimiz Müslümanların zaman zaman bir araya geldikleri zaman tokalaşmaları, kucaklaşmaları, bunlardan belli bir süre uzak durulması ve özellikle yine bilim insanlarının potansiyel olarak potansiyel risk grubunda ifade ettikleri 60 yaş üzerindeki insanların, kronik hastalığı olan insanların ve özellikle yurt dışından gelmiş olan insanların belli bir süre cemaate gelmemeleri, mümkünse namazlarını evlerinde kılmaları diye genel bir uyarı yaptı. Ama aradan geçen süre içerisinde bu vakaların bizim ülkemizde de biraz fazla, zannederim 18 kişi herhalde görülmesi, gerek Batı Avrupa'dan gerekse işte Umre'den dönen kardeşlerimizin, vatandaşlarımızın yoğun olarak ülkeye gelmesi, potansiyel olarak bu gelen insanlarda inşallah herhangi bir virüs yoktur.
Evet, şu an itibariyle öyle. İnşallah.
Ama olma potansiyeli taşıdığı için devletimizin bütün kurumları bu konuda gerekli hassasiyeti göstererek yurt dışından gelenlerin işte efendim 14 gün kendilerini tecrit etmeleri, işte konularına önem verdi. Yurt içinde potansiyel olarak okulların tatil edilmesi, hakeza yine birçok programların iptal edilmesi ve benzeri olaylardan dolayı Din İşleri Yüksek Kurulumuz tekrar konuyu müzakere etmek üzere toplandı.
Bu konunun ehemmiyetine binaen tıp otoritelerinin, bilim adamlarının eğer gerekli tedbirler alınmazsa çok seri bir şekilde bu hastalığın bulaşma istidadı göstermesinden dolayı konuyu inceledi. Sayın Diyanet İşleri Başkanımızın detaylarını açıkladığı, basınla paylaştığı bir bildiri hazırladı. Bunun elbette dini dayanakları var. Bir iki tanesinden bahsedeceğim. Şimdi bir defa İslam dininin temel amaçlarından birisi insanın sağlığını korumasıdır. Yani en önemli mesele hayatın korunmasıdır.
Tabii.
Malum Kur'an-ı Kerim'de bir insanı yaşatmak, bütün insanları yaşatmak gibidir. Yine Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak kendi ellerinizle kendinizi tehlikeye atmayın buyuruyor. Hz. Peygamber aleyhissalatu vesselam bu benzeri konularla ilgili hadisi şeriflerinde işte bir yerde bir bulaşıcı hastalık varsa, işte taun hastalığı varsa oraya girmeyin. Veya bu hastalığın bulunduğu bir yörede bulunuyorsanız oradan dışarı çıkmayın.
Oradan da dışarı çıkmayın.
Hakeza Hazreti Ömer peygamberimizden sonra Hazreti Sahabe döneminde de aynı konuya dikkat çekildiğini biliyoruz. Hazreti Ömer radıyallahu anh ordusuyla Şam'a giderken orada işte yaygın bir hastalıktan bahsederler. Hazreti Ömer Efendimiz bu Şam'a gitmekten döner. Kendisine derler ki yani Allah'ın takdiri, kaderi neyse o olacaktır. Ya Ömer, siz Allah'ın kaderinden mi imtina ediyorsunuz? Hazreti Ömer radıyallahu anh, hayır ben Allah'ın kaderinden yine Allah'ın kaderine <clears throat> sığınıyorum demiştir.
Kaçıyorum der. Hatta bu çokça da belli olan, böyle sosyal medyada falan da çok paylaşılan bir şey.
Yani şimdi bu ve benzeri bütün konuları düşünürsek, bu konularda hakikaten tedbir almak dini bir gerekliliktir.
Evet.
Dolayısıyla yine çevremize bakarsanız bakın mesela Mısır'da El Ezher uleması konuyu görüştü. Bizim aldığımız kararın benzeri bir karar aldı. Özellikle yaşayan günümüzde yani en büyük alimlerden birisi olan, hep hayırla yad ediyoruz, hep eserlerinden istifade ettiğimiz İslam Alimler Birliği'nin de başkanıydı, şimdi ayrıldı. Dünya Alimler Birliği Konseyi de benzeri bir karar aldı.
Benzer bir karar verdi, evet.
Suudi Arabistan'da, Kabe'de, yani dolayısıyla İslam dünyasının önemli bir kısmında da buna benzer bir karar alındı.
Bu nedenle halkımız hakikaten ibadetlerini elbette yapacak. Ezanlar dinin şeairindendir. Minarelerimizden ezanlar okunacak. Hatta Hazreti Peygamber döneminde ezanlar okunduktan sonra böyle bir işte camiye gelmeyi, cemaate gelmeyi engelleyen hastalık ve benzeri sebeplerden dolayı ezanda şöyle ilan edilir. Hadis-i şerif var. Yani namazlarınızı evinizde kılın. Biz sadece camilerimizin açık olmasını ama bu problem inşallah öne alıncaya kadar özellikle işte cuma namazının mükellefiyetinin bu şartlarda düştüğünü, bunun yerine Müslüman kardeşlerimizin öğle namazını evlerinde kılmaları, cenaze diğer vakit namazlarını da hakeza evlerinde kılmalarını öneriyoruz.
İnşallah.
Çünkü hastalıklı olan, yani kimin bu çok sinsi devam ettiği için bilim adamları söylüyor. Yani herhangi bir insan bilmeden
Bu virüsü taşıyor olabilir.
taşımış olabilir, cemaate gelmiş olabilir. Biz cemaatte beraber namaz kılıyoruz, aynı yerlere secde ediyoruz. Camilerimizde de bilmeden bu virüsün başka Müslüman kardeşlerimize ulaşma potansiyeli taşıdığından Din İşleri Yüksek Kurulumuz böyle bir karar aldı. Cenab-ı Hak'tan niyazımız en yakın zamanda insanlığı, özellikle Müslümanları ve ülkemizi bu salgından kurtarması, çok yayılmadan, hakikaten baktığımızda devletimiz en yukarıdan en aşağıya kadar herkese düşen görevler var.
İnşallah. İnşallah. Özveriyle çalışılıyor.
Özellikle Müslümanların, halkımızın, hakikaten bilim insanlarının bu konudaki tavsiyelerine uymaları emin olun dini bir gerekliliktir.